It's a lady driving it.
Yaka kartın nerede? Tamam, başla çalışmana.
Hüseyin. Hüseyin.
Abi kalkın bir selam verin hepsine.
Sallallahu alayhi wasallama yena yakoba nti man salla alayhi wahida sallallahu bihi ashara. Ti bwe kiri? Ekyo bwe kiri. Kati ife tusaira kubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
The, they are also farmers.
Farmers.
Now,
Ee, diğer köylülerimiz de burada e, tarım işiyle uğraşıyorlar. O şekilde geçimlerini sağlıyorlar. What is the uh, need these things in this place?
okay. Uh, water, uh, school, Uh, Masjid. It is the head of all of the what I have mentioned.
Burada e, ihtiyaç olan şeylerden bahsettiğimiz zaman bize en çok söylediği şeylerden ilk üç şey su, okul ve mescid istiyorlar. E, o şekilde ihtiyaçlarını sıralıyorlar. Yani bize yemek getirin, bize şunu verin, bunu verin demiyorlar. Eğitim ağırlıklı ve su ağırlıklı ihtiyaçlarını belirtiyorlar.
I also request you to give us water. And don't, I request you not to delay. You see this area, uh, the boreholes are very far. Also, we don't have water in this area for getting ablution. Uh, also, we people are here, who are here, we suffer from various diseases, but the hospital are very far. So I request you, if it is possible, also to bring here hospital nearer to us or to this place, because the land is very large. Now, we also have children who are Muslims, but they, we don't have a school which can teach them the way the religion uh, goes. Hmm? Uh, even us as Imam, uh, even circumcision for those who are entering in this religion. Uh,
Ee, hocamıza sorduğumuz zaman burada ne gibi ihtiyaçlar var diye, onların ilk sıraladığı şeylerden birisi su tekrardan ve buradaki Müslüman çocukların eğitim alabilmesi için, din eğitimi alabilmesi için e, okul manasında, medrese manasında bir yapının ve e, yeni Müslüman olan kardeşlerimizin sünnet ihtiyacı, bu gibi ihtiyaçlardan bahsediyorlar. Ee, inşallah biz Türkiye'deki kardeşlerimiz inşallah buradaki mazlum halka bu vesileyle inşallah seslerini duyurdular. İnşallah gerekli çalışmayı Türkiye'deki kardeşlerimizden bekliyoruz. Rabbim hayrınızı şimdiden kabul eylesin. Kamuli şehrinde kalıyor. Burada e, tarım işiyle birlikte dini meselelerle alakalı çalışmalar gerçekleştiriyor.
People in Uganda survive in hardship. They, they hardly earn one dollar per day. Most of them are farmers, but due to changes of temperature, of the economy, they can easily come out without produce, which gives them hard time, hard life, hard work.
Ee, buradaki geçim hakikaten zor. Ee, burada bir insanın geçim kaynağı bir dolar civarında ve ekonominin stabil olmamasından dolayı bazen bu, bu bir dolar da mümkün olmuyor. Ee, ondan dolayı burada ciddi sıkıntılar yaşan, yaşandığını izah etmeye çalışıyor Abdullah Bey.
Economy is a very serious problem. Agriculture becomes a problem, whereby farming is also a problem. No irrigation schemes, changes of temperature of the sun from winter to summer, and summer is longer than winter here. Three weeks, three month winter, the rest of the play, of the month there is summer. So when it comes to surviving, men, human of Uganda, survive through hardship. They cannot get what to eat enough. They cannot get treatment for themselves. Clearing bills of the hospitals is also a problem due to less income.
Ee, gelirin az olmasından kaynaklı olarak e, hastane masrafları olduğu zaman bunu karşılayamıyorlar. İklim değişikliğinden dolayı e, hasadın ne zaman alınacağı veya ne zaman tohum ekileceği bunlardan kaynaklı da ekonominin yanında bunlardan kaynaklı da sıkıntılar yaşanıyor. E, bu şekilde olduğu olduğu için de ailelerin geçimleri e, zor zor oluyor.
My expectation is to work hard. My expectation is to assist these people as beginners. Then maybe in future they may survive. Because let, let's say a man here gets out a hole, like how you have seen digging, digging this hole. With that one only, he cannot cultivate for an acre. No, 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 no. But in case in the future there is a tractor, it can cover a big place. It can change the soil, and the soil can help as uh, nutrition to plants. So in the future, I expect as they help them, or as they get help, they work together like how they have been here. They may help each other. They may help, they may, uh, by use of the assistance get got from other people, donors and those well-wishers who can assist. Like now this mosque here. If they, they are helped and constructed for them a mosque, they can use it properly, and that one is an achievement to the place. Then next time of care, they can care for the mosque. They can care for the water. They can renovate, they can maintain the borehole. These are my expectations.
Ee, daha çok beklentilerimiz e, bizim daha çok çalışmamızı, yani kendi halkının daha çok çalışmasını söylüyor. Ve e, destek olarak da yani bizim elimizde bir kazmamız var. O kazmamızla gücümüzün yettiği kadarını kazmaya çalışıyoruz. Ama bizim bir traktörümüz olduğu zaman daha geniş alanları ekip biçip buradan daha çok gelirler elde edebiliriz. Mesela az önce gördüğünüz mescit. Burada Allah nasip ederse bir mescit olduğu zaman, su kuyusu geldiği zaman buradaki gelişmeye bir adım olacak.
Traktör bir adım olacak ileriye doğru. Böylelikle buralar gelişmiş olacak. Daha çok gelirler elde edilmiş olacak.
That you may continue and seek assistance to drill some water in, in certain places. Because as you go beyond this place here, the farther you go this end in Busoga, Eastern region, the more hard to get water is. So we try sometimes by use of shadows, digging shadows, and some areas have stones down, rock, which cannot be penetrated by use of hand. So in the future, through you, I, I expect and hope through your love, through the love of Turkey, to the people of Uganda, that maybe next time in the future, you may get drilling vans, drilling vehicles to drill those hard areas, and so that those people also get water. Because, for example, now, there is a place which you helped us. You gave us water. This place is, is in mm, Chigweri, where we were. Down there is a big rock. In ninety-five, ninety-seven feet, the thing cannot go by use of a hand. So such places I expect in the future, since you love us, you will also get for us vehicles that can drill water through the rocks.
Diğer diğer ihtiyaçlardan birisi de e, burada bazı bölgelerin zemininin çok sert olması. E, Türkiye'de kardeşlerimiz Allah razı olsun bize yardım ediyorlar, bizi seviyorlar. Ama bu vesileyle şunu da izah etmek isteriz. Bazı bölgelerde evet elimizle kazıyoruz, e, suya ulaşıyoruz ama bazı bölgelerin zemininde taş var, büyük kayalar var. Oraları geçemiyoruz. O kayaların aşılması amacıyla sizden destek bekliyoruz. Burada bu manada sondaj makineleri eğer mümkünse bu burada da iş görür. Buradaki bölgede, diğer bölgelerde bu sıkıntının yaşandığı yerlerde bu makine kullanılarak su ihtiyacı karşılanmış olur.
With reference to where we were yesterday at Chigweri, just one family came, beyond Islam with twenty-one people, twenty-one children, two adult, uh, three adults, a man and his wife. So I, I expect the population of the Muslims to grow higher. For example, here, thank you for giving these people food, giving them assistance. You have donated a mosque, you have donated water, and among the people who has been here, there have been about nine non-Muslims. But from here, they have said they want to become Muslims simply because of what you have given them. I thank the donor. I thank the donor and whoever was in arrangement of the donor to come, especially Mister Muhammad and others, Ibrahim, it is a Messiah.
Ee, bununla birlikte e, burada çok ciddi bir şekilde Müslüman nüfusu artıyor. Dünkü yaptığımız programda yirmi bir kişi Müslüman Müslüman İslamiyet'le şereflendiler. Ve burada yaptığımız bu faaliyette, e, su kuyusu açılış faaliyetinde, erzak dağıtımında, çocuklara giysi dağıtımında buradaki bazı e, gayrimüslimler de İslamiyet'e ısındılar. İslamiyet'le alakalı hocalara sorular soruyorlar. Bunlar da İslam, belki İslamiyet'le şereflenecekler inşallah. Bu manada yaptığınız faaliyetlerin sadece buradaki Müslümanların ihtiyaçlarını karşılamak değil de gayrimüslimlerin de gönlünü kazan, kazandığımızı görüyoruz. Bu vesileyle desteklerinizin devamını bekliyoruz. Bazı kişiler gelmişler, demişler ki ben gayrimüslimim demiş ama çocuklarımı sünnet edin. Eğer iyileşirlerse, şey yaparlarsa ben bu mescide inşallah bu çocuklarımı getireceğim. Burada İslam eğitimi alacaklar diye söz vermişler Abdullah Bey'e.